Yaslan hop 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 seni var. Tabağı vur arkadaş. Yaslan teku. Çavuş gel bana. Kal koyda. Haydi! Sesler mi geliyor?
Karadeniz, doğasıyla, havasıyla, insanıyla ülkemizin en güzel bölgelerinden biri ve Karadeniz'de yaşayan halkların en bilineni, Lazlar. Lazlar aslen Güneybatı Kafkasya ve Kuzeydoğu Anadolu'da tarih boyunca varlığı bilinen bir halktır. Osmanlı İmparatorluğu zamanında Müslüman olmuş ve Karadeniz bölgesindeki yaşamlarına devam etmişlerdir. Lazların Karadeniz bölgesi kültürüne etkisi inkar edilemez bir gerçektir.
Ardeşen Belediye Başkanıyız. Rize'nin Rize Belediyesi'nden sonra en büyük belediye nüfus olarak, coğrafi yapı olarak da en hareketli belediyelerden bir tanesiyiz. Lazlar ve demografik yapı olarak da birçok illerden vatandaşlarımız gelmiş ve ilçemizde yaşamaya başlamışlar, kız alıp vermişler ve entegre olmuşlar kısacası. Ve onlarla birlikte güzel bir şehrimiz oluşmuştu. Laz olarak dediğimizde Rize'nin doğusundaki Pazar, Ardeşen, Fındıklı, Arhavi, Hopa ve Artvin'in bazı ilçelerinde Borçka'da da Lazca konuşuluyor. Yüksek köylerimizde birçoğunda yaşlılarımız çok az Türkçe konuşuyor ve Lazca konuşuyorlar. Kültürlerini de hiç kaybetmemişler, yaşantılarını hiç kaybetmemişler. Ama şehre indikçe şehir kültürüyle haşır neşir oluyorlar. Yeni nesil kısmen kaybediyor. Ama Lazcayı genel itibariyle vatandaşlarımız biliyor ama yeni nesil çok az konuşuyor. Ama sadece Rize ve Artvin'de değil, Sakarya'da, Kocaeli'nde, İstanbul'da, hatta bazı köylerin tamamıyla Laz olduklarını biliyoruz ve bizim buradan giden akrabalarımız oralarda yerleşmişler. Yaşamlarını orada sürdürüyorlar ve kültürümüzün orada devamını da sağlamış oluyorlar.
Sınırımızı geçip de Gürcistan'a gittiğimizde özellikle Batum'da Megrel dediğimiz, yani Hristiyan Lazlar da çok yoğun bir şekilde orada ikamet etmektedir. Hatta Artvin'in e, Maçahel bölgesi dediğimiz e, bölgenin bir kısım köyleri, e, yani orada bir dere ayırıyor o bölgeyi. Karşı tarafta kalan e, köyler Laz köyleri, e, Artvin tarafında, yani Türkiye tarafında kalan köylerde e, Türk köyleri olarak bölünmüş orası da. Bu kültürümüzün içinde e, tulumumuz var, atmacamız var, e, yöresel yediğimiz, işte muhlama dediğimiz, minci dediğimiz e, lahanadan birçok yemeğimiz var. Özellikle Laz böreği e, sadece Türkiye'de meşhur değil. Ben Amerika'ya gittiğimde de Laz böreği e, konuşulur. Yani sizin e, normalde tuzlu bilinir börek ama sizin tatlı olarak nitelendirilen bir Laz böreğimiz var. Yani meşhur olarak söylüyorum. Tabii bunlar bizim e, o Laz kültürünün önemli e, şeyleri. Yani bizim kültürümüzde yer alan argümanlardır. Etnografya müzemiz var. Kendi kültürümüzün e, yansımalarının, geçmişteki tarihimizde, yaşantımızda yer alan e, bütün e, aletlerimizi, ev aletlerimizi, e, tarlada kullandığımız aletlerimizi, e, kısaca nerede ne kullandıysak hepsini orada biz sergiliyoruz. Kültürümüzün özellikle çocuklarımıza, gelecek nesillere ulaştırılması ile ilgili.
iki bin on altı yılında Ardeşen'de açılan Ahmet Hamdi Yazıcı Etnografya Müzesi, kültürün korunması ve bu kültürün tanıtılması adına şüphesiz ki çok önemli bir yere sahip olacaktır. Müzede, ilçede yapılan el işlerinden ev hayatına, aile büyükleri ve çocukların kıyafetlerinden onların günlük hayatlarına dair birçok manken ve detay yer almaktadır.
Karadeniz yeşiliyle, deresiyle, yağmuruyla, sisiyle, her yönüyle ön plana çıkmış bir bölgedir. Bizdeki düğünlerimizde kız istemesinden nişanına kadar, düğününe kadar her safhasında, hatta düğünden sonraki süreçlerde de farklı merhaleleri, merhaleleri vardır. Bu da bize özgün bir şeydir. Yani her kültürde olduğu gibi. Bunlar bizim için hakikaten unutulmayacak, gelecek nesillere ulaştırılması gereken hususlardır.
Her şeyde bir eskiye dönük bir özlem, bir arayış, bir köye dönüş. Bu insanlarımız böyle. E, merkeze, beton yığınlarına, ev içinde kalanlar, e, darlananlar, bir doğa, bir ırmak, bir çay kokusu, bir çiçek kokusu, özlemi daha çok her geçen gün büyüyor. Ben inanıyorum ki fazla değil ama önümüzdeki on on beş senede daha çok insanların eskiye dönüşe doğru bir yol alacağını tahmin ediyorum ki ben canı gönülden bunu isterim. Her şey doğada güzel, organik güzel.
Şehirde yaşadığımız sürece şu marketlerden aldığımız e, her şey bile bir şeyleri katılmış, katkısı var. Ama doğa ortamında öyle değil. Temiz hava, güneşi, soğuk suyu her şeye bedel. Doğada yaşamak bambaşka bir şey.
Her kültürün kendine has bazı özellikleri vardır. Laz kültüründe ise atmaca ve atmacacılığın özel bir yeri vardır. Atmacacılık bölgede tarımın çok gelişmediği dönemlerde başlamıştır. Atmacalar aslen bıldırcın avlamak için kullanılır. Halk karnını doyurmak için bölgede yetişen pirinç ve mısırları yemeye gelen bıldırcınları avlayarak et ihtiyacını gidermeye çalışmıştır. Atmacacılık kültürü zaman içinde Laz kültürünün çok önemli bir parçası haline gelmiştir. Adlarına türküler yakılmış, öyküler anlatılmış ve Lazları ve atmacacılığı birbirinden ayrılmaz bir hale getirmiştir.
Atmaca Lazların kültüründe önemli bir yeri vardır. Dünya göç yolu üzerinde bulunan ülkemiz Rize Sarp sınırları arasında atmacacılık kültürüne olmasına sebep oluyor. Milattan önce yedinci yüzyıla dayanan bir geçmişi var. Çok büyük bir imtiyazı olan Şakır grubu denilen altı yüz yirmi iki kişilik bir grup var. Bunların kırk beş tanesi de atmacacı. Atmacacılık her kese verilen bir imtiyaz değil. O durumdan bugüne kadar gelen bu kültürün devamında Karadenizli avcıların çok büyük bir etkisi var. Tanzimat'ta bu tamamen yasaklanmıştı. Ama bütün yasakları delip bugüne kadar getiren Karadenizli avcılara her şeyden önce teşekkür ediyoruz. Hayat arkadaşımızın seçiminde dahi bir yeri ve önemli bir şey vardır, özelliği vardır. Ne diyeceksiniz? Bazı durumlarda insan birini sever ama aile oraya izin vermez, müsaade etmez. Atmacacı kolunda bir atmacayla sevdiği kızın çevresinde dolanabilir. Buna da kimse engel olamaz. Çünkü orada avlanıyordur. Atmacacılığın öyle bir özel bir imtiyazı var. Ne yapar? Evinin çevresinde dolaşır, işte bazı durumlarda özellikle kaçırır evin üstüne gelecek şekilde. Evin atmaca konduğu zaman da evin genç kızıyla orada bir bağlantı kurar. Yani konuşması sağlanır. Hayat arkadaşımızın seçiminin ilk adımları da bu atmaca ile beraber atılabilir. Lazların olmazsa olmazlarından biri bir atmacası, bir de olmazsa olmazlarından biri sevgili eşi.
İlk başlama şöyle. Görücü usulüyle damat ve gelinin haberi olmaz. Anne baba karar verir. İlk kız istemeye giderler. Olumlu görürlerse tamam derlerse birinci aşamada en yakın kardeşler yanlarına alırlar. Bir iki tane bayan giderlerdi, söz alırlardı. Sözü keserlerdi yani. Şahitle beraber o komşu yakınlar dediğim o şahit. Mesela on üç yaşında evlendirme şeyler vardı o zaman. on üç yaşında bir kız çocuğu en az üç sene nişanlı kalırdı. Onun için kaç sene olduğunu o şahitler tespit ederlerdi, o gidenler. Kaç para? O zaman para da vardı. Ben bin beş yüz lira verdim de benim eşimi aldım. İkinci aşamada yani gelini görmek, birbirini tanışmak, damadı görmek, bir de onlara birer hediye. Yani geline, damada, kız tarafı damada, damat tarafı ben şeye, geline hediyeler yaparlardı, tanışırlardı. Öyle o nişan merasimde biterdi. Üçüncü aşamada da normal bir düğün yaparlardı.
Ben görücü usulüyle evlendim. Tabii önceden öyleydi. Severek değil şimdiki gibi. Görücü usulü büyüklerimiz sözüyle geçerli oluyor yani. Geliyor damat, kayınpeder, kaynana falan. Kıza ya sormazdan veriliyor. Kız kaçırmalar oluyordu. Mesela biri sevince, tabii kıza sormuyorlar. Sevince, kız istemeyince başörtünü alıyorlardı üstünden. O ona ait oluyordu. Yani istemeye kimse gitmiyordu. Çünkü o artık onun başörtüsü erkekte oluyor. Mecburi ona veriyorlar. Düğün yapmazlar onlara. Çünkü o e, görücü usulü ya da gidip istemekle değil, sadece onlar e, başörtü alınmış, kaçırılmış olduğu için düğün yapmazlar.
Her kültürün kendi yaşadığı topluma, coğrafyaya göre şekillenmiş kimi adetleri vardır. Günümüzde artık çağ dışı kalmış bu adetler zaman içinde terk edilmiştir. Kadınların erkek egemen toplumlardaki rolü de zaman ilerledikçe değişmiş, gelişen dünyayla beraber kadınların aile ve sosyal hayattaki rolleri hiç şüphe yok ki olması gereken seviyeye yaklaşmıştır.
Laz kültüründe kadın evde oturur. Kocanın sözünü yani dışarı çıkmaz. Koca gurbetlere giderler genelde bizim yöremizde. Eskiden okutturmuyorlardı. Hep gurbete gittikleri için kızlar da zaten hiç okutturmadı. Kız çocuğu okumaz ya. Niye? Çocuklar bakacak. Onun için. Ama erkeklerin e, kadınlar dinlemeleri nedeni erkek sözü geçiyor da onun için.
E, eskideki işte biraz daha çok farklı. İşte gelin e, damat e, diktatör olmasını isterdi her zaman. İşte damat dediği zaman bir farklı bir hava verirdi. Damat dediğin zaman bir e, bir disiplin demek yani evde. Şimdi gelin e, eve girdiği zaman işte e, işte babalarımız gelin yanında e, oturamazdı. Yani utanırdı, geri çekilirdi. Bir disiplin vardı. Gelin de aynı şekilde, damat da aynı şekilde. Yani böyle bir e, disiplin vardı. Elini icabında utanıyordu. Çocuk e, üzerine gittiği zaman çocuk dahi işte on beş on sene e, geçiyordu. Hala çocuğa sarılamıyordu babasının yanında. Eskiden öyle bir disiplin vardı. Yani sormadan kesinlikle böyle şey yapamazlardı yani. Öyle bir düzen vardı. E, şu anda tabii ki e, her şey rahat.
Her ne kadar Laz kültürü erkek egemen bir kültür olsa da kadınların bu kültürde çok önemli bir yeri vardır. Çetin doğa şartlarının da etkisiyle sert bir mizaçları ve güçlü yapıları olan Karadeniz kadınları, doğaya karşı her işi yapabilecek yetkinlik ve kudrete sahiptirler.
Laz kültüründe kadın her iş yaparlar. Odun taşırlar, odun keserler, ne bileyim sepetle bir şeyler, misir falan taşırlar. Ondan sonra çay toplarlar. Çay bezi de kendileri dikerler, yani dikiyorlar. Kazma, misir ekerler, kabak yaparlar. Karadeniz'de her şey yetişir. Genelde kara lahanayı çok dikeriz. Kara lahana, misir ekmeği olmadı mı o evde masada, yani masa kurulmuyor. Ya muhlaması olacak ya kara lahanası, misir ekmeği. Düğün yemekleri eskiden tepsiler toplarlardı. Tatlı yapmak için. Yaparlardı otuz kırk tepsi komşulardan toplarlar, süt toplarlar maya yapmak için. Kavurma yaparlar, o gün okuz keserlerdi. Kavurma yaparlardı güzel pilavla yemek için. Sarma yaparlardı, Laz böreği yaparlardı. İşte hepsi doğa, kendimiz el emeğimizle yapardık.
Lazların dillere destan yemeklerindendir Laz böreği. Gerçeğini yemeyen asıl tadını bilemez. Ancak gerçek bir Laz böreği yiyen meftunu olur bu lezzetli tatlının.
Laz böreğimizi anlatalım şimdi. Laz böreğinde genelde muhallebi kullanıyoruz. Muhallebi bol tereyağla, muhallebin sütü güzelce bol tereyağla, sütle, yumurtayla içini güzelce kavururuz. Muhallebisini yaparız. Ondan sonra beş yufkayı açarız. Üstüne, beş yufkanın üstüne, ortasına onu dökeriz.
Ondan sonra bir daha beş yufkanın üstüne, orta, üstüne koyarız. Keseriz onu. Kestikten sonra bol tereyağı üstüne dökeriz. Fırına veririz. Şerbeti, yandan şerbeti hazırlayacağız. O pişirir, pişirirken şerbet, normal su, şeker, limon şerbetini yaparız, kaynatırız. Kaynadıktan sonra fırından çıkardığımız ikisi de sıcak dökeriz üstüne, düğünlerde, bayramlarda ikram ederiz.
Bizim buralarda e, kemençe fazla yoktur Lazların şeyinde. Ancak e, tulum olmazsa olmazımızdır.
Şimdi e, Laz kültüründe tulumun çok önemli bir yeri vardır. E, tulum hani günümüzde, düğünlerimizde, işte e, işte kına gecelerimizde, e, hemen hemen günlük hayatımızda e, her yerde her zaman yanımızdadır. E, tulum yani derdimiz, çaremiz, yani stresimizi bununla atıyoruz. altmışlı yıllarda, ellili yıllarda o zaman da eski işte çobanlar yaylalarda işte kabak şibi dediğimiz şeylerden bu şeyi çıkarmışlar. Sonra işte işte yaşına girmiş oğlaklardan oğlakların derisini kullanarak tulumu bu hale getirmişler.
Her kültürde olduğu gibi Laz kültüründe de müziğin yeri çok önemlidir ve tulum bu kültürün, Laz müziğinin en önemli yapı taşlarından biridir. Tulumun tarihinin milattan önceye dayandığı tahmin edilmektedir. Tulum, Avrupa'da özellikle İskoçlar tarafından kullanılan gaydaya benzemesine rağmen, pes sesleri kontrol eden bir borusu olmasıyla gaydadan ayrılır.
Bir düğün En azından bir haftaya yani sollanırdı yani. Üç gün önce aş yapmaya başlarlar. Hani hiçbir eskisi gibi, şey şimdiki gibi öyle düğün salonlarında pastalar falan yok. Her şey kendi. Kendileri yaparlardı. Ondan sonra kaşıktı, çataldı, bu tencereydi. Bütün komşu evlerde toplanırdı. Ondan sonra masalar, plastik mas şey, sandalyeler değil, masalar plastik değildi. Tamamen ahşap, tahtadan. Dolayısıyla bu tabii e, organize bir hafta biterdi. Düğün olur.
Tabii ki biz e, kızımızı görücü usulüyle tanıştırdık. E, çok şükür çok mutlular, çok beğendiler birbirlerini ve nişanladık onları. Gelin düğün zamanlarında hiç yalnız bırakmayız birbirlerimizi. Hep birlikte hareket ederiz. Biz e, bu süreçte de tabii ki kuzenimin yanında sürekli beraber alışverişimiz olsun, ev düzenimiz olsun, çeyizimiz olsun. Hep birlikte yapabildiğimiz kadarıyla hazırladık. Bütün kuzenleri, işte amcaları hepimiz e, bir yerden ucundan tuttuk. Oda takımını kız tarafı olarak yapıyoruz bizim buralarda. Diğer e, salon takımıydı, diğer mutfak e, şeyleriydi, erkek tarafı yapıyorlar.
Düğün telaşıyla da gelir, bereketiyle de. Aileye yeni katılacak bireyi karşılamak için bütün akrabalar, arkadaşlar seferber olur. Yeni kıyafetler, nişan hazırlıkları, kına hazırlıkları, düğün hazırlıkları. Hepsinde ayrı bir telaş, hepsinde ayrı bir özen, hepsinde az da olsa ayrı bir hüzün vardır. Bekarlar kendi düğünlerine düşlerler bu hazırlıkları yaparken. Evliler de kendi düğünlerini hatırlayıp geçmişi yad ederler.
Eskiye dönersem eskiden ev düğünleri olurdu. Ev düğünleri olurdu. Ya müthiş zevkli olurdu. Ben e, gençlik düğünümü hatırlıyorum da bir köy düğününe gitmiştim. Oradan aklımda kalanı söyleyeyim. E, uzun bir masa, üç dört metrelik bir boş masa koydular. İşte e, eline telefon tipinde, o zamanlar telefon yoktu. Telefon tipinde bir şey koyuyor. İşte hısım bana börek getir. Beş tane börek istiyorum damata. O börek gelirdi. Ceviz gelirdi. Ceviz isterlerdi. Fındık, çikolata isterlerdi. E, horoz isterlerdi. O tür şeyler e, o tür şeyler istenirdi. Damada, damat tarafına e, çikolata isterler, e, tatlı isterler, ceviz isterler, fındık. E, Değişik değişik horoz isterler. E, ko- koyun gibi şeyler isteyen bile oluyordu mesela eskiden. İsterlerdi. O her şey masanın üzerine, tabii canlı hayvan hariç masanın üzerine gelir. E, orada toplu bir şekilde herkes dağılmadan o e, işte geline bilezikti vesaireydi. Onlardan da tabii ki birbirlerine takarlar, saat takarlardı.
Söyleyenlerime iki söz söyleyeyim bu arada.
O şekilde e, o kalabalık, o coşku, o heyecanla o tatlılar, tepsilerdeki börekler, e, fındık fıstıklar o toplu halde yenirdi.
Söyleyenlerim bir amcanız olarak, abiniz olarak dünya çok
Düğün öncesinde bir hafta, üç gün, beş gün öncesinde düğün davetiyeleri basılır, eş dostlara dağıtılır.
saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Fırıncılar Ailesi'nin değerli bireyleri, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz mutlu gecemize hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz.
Davetten sonra katılımlar olur tabii ki. E, akraba düğünleri iki akraba ayrı ayrı olunca özellikle düğünler bayağı kalabalık ve coşkulu geçer. Orta kesim ve e, yaşlı kısmının da e, kanlarını kaynatacak tipte oyunlarla Lazların düğünü bir başka coşkulu olur.
Lazların düğünü bir başka coşkulu olur. Çalınan şarkılar, türküler, tulumlar, horonlar, danslar bu coşkuyu yaratan unsurlar olsa da elbette coşkunun asıl kaynağı evlenen çift için mutluluk yaşayan aile üyeleri ve arkadaşlarıdır. Yaşlıları bile oynatacak kadar keyifli müzikler eşliğinde geçmişten gelen adetleriyle Laz düğünü
Gelin almaya gittikleri zaman yüz kilometre kala gelin alma alırken şey yaparlar, bir şeyler isterler. Mesela yüz metre kala biz halı istiyoruz, yolunuzu beğenmedim derler. Onlar halı yerine ne diyordu? Ot serirler ya da yaprak serirler. Yani halı o demektir. Eskiden öyleydi. Benim düğünümü anlatıyorum. Serdiler yaprakları, geçtiler. Geçtikleri zaman yetmiş metre yani kala dururlar. Ne istiyorsunuz, niye gelmiyorsunuz der, diyorlar. Şemsiyemizi alın derler. Şemsiye alırlar, enişte döner tekrar. Biraz daha yürürler. Gene ne istiyorsun, niye gelmiyorsunuz derler. Bir tepsi baklava istiyoruz, yol yorgunuyuz, baklava tatlı yiyelim, tatlı konuşalım derler. Baklava yerler, ondan sonra tekrar geri döner. Tekrar enişteyi çağırırlar. Ne oldu, niye durdunuz derler. Biz bir bardak çayınızı içmeye geldim derler. Yani içeceğiz dediler.
Getirir, çayını da içerler. Ondan sonra ne istiyorsunuz gene, niye gelmiyorsunuz dedikleri zaman enişte gelini alsın, bir dolu boşalsın derler. Enişte gelini alıyor, bir dolu tabancayı boşaltıyor. Ondan sonra gelin içeri alıyorlar. Gelin içeri girdikten sonra sandalye oturduğunda güya Karadeniz değil mi? Erkek çocuğu kucağına verirler, erkek çocuğu olsun diye. Ondan sonra tulum mulum öyle. Oyun vurarlar, çalgılar sabaha kadar işte tulum çalarlar, oyun vurarlar. Çocuk, kaynana, kayınpeder sabaha oynarlar.
Ee, bilmiyorum hiç duydunuz mu? Biz burada aslında gelin arabadan inerken de biraz böyle pazarlık yapılır. İşte böyle biraz şaka, biraz ciddi amaçlı böyle bir e, kültürümüz var. Hani tulum eşliğinde atma türkülerle arabaya bindiriyoruz biz. Eğlenmek adına yapıyoruz bunu.
Kız evinde telaşlı bir bekleyiş var. Erkek tarafı gelini almaya geliyor. Düğünle sonlanacak olsa da bu tören, sembolik olarak gelinin baba evinden gitmesi, kız tarafı için ayrı bir hüzün anlamına geliyor. Gözyaşları çoğunlukla içe akıyor, tulumlar çalınıyor, horonlar tepiliyor. Gelin evinden alınıyor. Sıra geliyor düğüne. Artık uzun süreli telaşın sona erme vakti.
Ondan sonra salona girişimizi yapıyoruz. Aslında bizim buralarda e, şu anda hava şartlarından dolayı kış aylarında olduğumuz için çok fazla yapamıyoruz. Biz normalde kır düğünü gibi yapıyoruz burada. Açık havada yapıyoruz. Kendi e, köyümüzde alanımız mevcut. Hani yerimiz müsait, oralarda yapıyoruz ama işte biraz kışa kaldığı için yapamıyoruz. Kapalı bir alanda yapıyoruz.
E, güzel bir olaydı bizim eski geleneklerimiz. Elbette e, yürüse, şu anda da yapılsa güzel bir şey ama e, bir tek benimle olmuyor. Genelde olmalı. Biraz da insanlar rahatlığa alışmış. Bir düğün yapıyor, bir gecede düğün salonunda işini bitiriyor. Köydeki bir düğünle salondaki bir düğün bir değil. Köydeki düğün bütün e, dostlarını orada görüyorsun, orada daha kaynaşıyorsun, orada daha tanıyorsun. Tavsiyem budur. E, yine eski kültürümüzü bırakmamak, eski geleneklerimiz devam etsin. E, evet biraz zahmetli ama zahmetli olan bir şey de değerli olur bence.
Düğünler dağıldı, köy düğünleri kalktı. Şimdi artık köy düğünü denilen bir şey yok. Pastaları, meyve suları dağıtırlar giderler. Normal çarşıya gitmişsin gibi gidiyorsun, masaya oturuyorsun, tekrar eve geliyorsun. Yani orada düğün denilen bir şey yok. Köy düğünleri gibi düğün yok. Düğün yapmak istiyorsan köy düğünü yapacaksın.
Bir yuva kuruluyor. Yüzyıllardır yaşanan coğrafyada yepyeni bir aile kök salıyor. Herkes mutlu, herkes umutlu. Taze evli çift yeni bir hayata adım atıyor. Atalarından gördüklerini çocuklarına aktarmak için. Yüzyıllardır süren bu geleneklerin yüzyıllar boyunca devam etmesini sağlamak için.
Geliyor, geliyor. Gelsin, gelsin. Daha geliyor. Gelsin, gelsin. Bir daha geliyor. Gelsin, gelsin. O bir daha gelsin. Hey, hey. Ha, ha, ha. Geliyor, geliyor.